Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun, kimseler almaz. Annene bak gör halini. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun, kimseler almaz. Annene bak gör halini. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Nimet söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün olur o zalimin kızı. Annene bak gör halini. Nimet söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün olur o zalimin kızı. Annene bak gör halini. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa da arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni olarak beğenmeyi, izlediğiniz yerde yorum yaparak destek olmayı esirgemeyin bizden lütfen arkadaşlar. Sizden rica ediyoruz. Destekler için herkese teşekkür ederiz. Yeni gelen abonelerimiz var. Hoş geldiniz dileriz. Selamlarımızı, sevgilerimizi yurt içine, yurt dışına gönderiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne oldu Çiçek Ana? <laughs> Ha, böyle gül ya. O ne öyle diktatör gibi oturuyorsun, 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 olmuyor. Aha böyle güleceksin. Ve günlerden kıymalı börek.
Kıymalı böreğimiz var arkadaşlar. Kıymalı börek yapacağız. Kayanın dibinden oy oy, kayanın dibinde oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünde oy oy, döşeğin üstünden oy oy, nar mı soyulur oy oy, nar mı soyulur oy oy. Bir gün görmeyinen oy oy, bir gün görmeyinen oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy.
Orada at bire, azar azar at. Gel. Hiç indirme indirme. Attık baharatlarını.
Hı?
Baharatlarını attık.
Kıymalı börek.
Evet.
Yanına yeşillik istiyorsan getirelim hemen.
Olur.
İçine yeşillikten böyle soğan sarımsak dürerim derseniz içine maydanoz falan. Biraz da yeşillik toplayak şuradan hemen. Bir tabak böyle. Bir tabak da yeşillik toplayak hemen.
Eline sağlık kızım.
Elinize sağlık.
İyi söylüyor. Fatma sen de eline sağlık yani.
Börek güzel olacak inşallah. Güzel katıldı. El lezzeti güzel olur. Hava da güzel. <laughs> Böyle gül. Heh.
Selam olsun buradan bütün izleyenlerimize. Yurt içine, yurt dışına hepsine selam olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah'ım hepsinden razı olsun. Allah'ım hepsinin işlerini, güçlerini rast getirsin inşallah.
Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın. Öldüm de belamı buldum.
Olabiliyor mu?
Güzel bu nasıl sevdaymış.
Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın. Öldüm de belamı buldum, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece yalnız yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece yalnız yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. He? Çavuş da ses kıslıyor.
Video daha şişiyor.
Değil mi? Tonu böyle aslında. Böyle ton daha güzel oluyor.
Çok bağırıyor.
He? Kıstım kıstım. Ses ayarlarını, volümlerini düşürdüm. İşte erkeklerin işi de bu ha. Bundan oynama.
Yok, iki kat olacak. Sen onu vur, buraya geç, buraya geç. Vurursun.
Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni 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 bebek oy. Nenni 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 bebek oy. Bebek beni deli eyledi, yaktı yıktı kül eyledi. El aleme kul eyledi. Nenni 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 bebek oy. Nenni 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 Nenni, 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 nenni bebek oy. Orada börekler işleniyor. Arada koluma sinek kalıyor. Börekler de işleniyor. Gül hele gül.
Ya.
Oraların öyle mi mavi mi boyuyor?
Altın yüzüğüm kırıldı hey.
Kadına.
Suya düştü su duruldu hey. Dediler yarın de gelmiş, git gel hemen emmim kızı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine oy. Dediler yarın de gelmiş, git gel hemen emmim kızı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine vay. Atımın da nalı yoktur hey. Üzerinde çulu yoktur hey. Göl başında yolu yoktur. Git gel hemen emmim kızı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine vay. Atımın da nalı yoktur hey. Üzerinde çulu yoktur hey. Göl başında yolu yoktur. Git gel hemen emmim kızı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine vay.
O plastik var da o bas çeker. Sen şu üstten al.
Pişti börekler.
Börekleri pişirmişem, sacın da üstüne yerleşmişem. <laughs>
Güzel bırak. Damla damla kalmasın.
Kavuşuruz diye avunurum ben. Neydi kızı?
Yetmez mi bu?
Sensizlik çok zormuş. Aslında bu türküyü söylesem söylerim ha. Bir gün buna çalışayım.
Müsaitken şu Ayşe kabini arasana. Gelsin.
Olmaz.
Niye?
Şu an değil. 2 dakikası var.
Tamam.
Nasıl oluyor börekler?
Gelmiş. Hazır. Gelmek isteyenler gelebilir, gelsin buyursunlar.
Buyurun gelin arkadaşlar. Yer güzel, ortam güzel. Şu kuş sesleri, şu yeşillik bırakılır da gidilir mi? Gidilmez.
Getir bırakma, getir.
Dersen yeşillik yesin yok herhalde.
Yok yani. Her şey içinde baharatlı.
Tek ayran yetiyor bre. Oh. Allah'ım. Elinize sağlık. Şurada açık havada güzel oluyor işte.
He.
Heh. İyi ayran içiliyor ha. Sıcak ya.
Ayran da güzel. Turşumuz da var yanında.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yarın 14.45'te görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.